Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere bir Excel dosyasına nasıl şifre koyacağımızı ve şifreli bir Excel dosyasının içini nasıl kaldıracağımızı göstereceğim. Örneğin bir Excel dosyamız var masa üstünde şu anda. Açtığımda bakın şu anda şifresiz, hiçbir şifresi olmadan açıldı. Sol üst köşede dosya, bilgi, çalışma kitabını koru, parola şifrele sekmesine geliyoruz. Buraya koymak istediğimiz şifreyi yazıyoruz. 1453 yazıyorum. Tamam diyorum. Tekrar soruyor. Tekrar 1453 diyorum. Tamam diyorum. Ve bundan sonra kaydete bastığınızda artık bu Excel dosyası şifrelendi. Şimdi kapatıyorum. Tekrar açtığım zaman bakın hiç açılmadan şifre sordu. 1453 yazdım. Tamam dedim. Açıldı. Eğer bu şifreyi kaldırmak istiyorsak dosya, tekrardan bilgi, çalışma kitabını koru, parola şifreye gidiyoruz. Yazdığımız şifreyi siliyoruz. Tamam'a basıyoruz. Daha sonra kaydete basıyoruz ve kapatıyoruz. Ayrıca şifrenizi kaybetmenizi öneririm. Şifreyi kaybettiği zaman Excel dosyasını tekrar açamazsınız. Elinizdeki bilgiler kaybolur. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.